Bu parçada boş bırakılan yer hangi görselle alakalı bir ifade ile devam ettirilebilir? Haftanın her günü farklı bir ev işini yapan aile üyeleri pazartesi günü babalarının mobilyaların tozunu almasıyla işe başlarlar. Demek ki e, pazartesi günü e, mobilyaların tozu alınıyormuş. Salı günü bahçe işleriyle ilgilenirler. En küçük çocuk çiçekleri sularken anneleri çimleri biçer. Evet, salı günü yapılan e, işlem annenin bakın çim biçmesi. Çarşamba günü evin ihtiyaçları için hep birlikte alışverişe giderler. Perşembe günü anneleri halıları süpürdükten sonra babaları yerleri siler. Evet, babalarının yerlerini sildiğini söyleyebiliriz. Cuma günü çocuklar için çocuklar evin bütün odalarını toplar. Hafta sonları ise çamaşır işleriyle geçirirler. Cumartesi günleri çamaşırlar yıkanır ve asılır. Pazar günleri ise bakın burada da kıyafetler ütüleniyor. Demek ki pazar günü yapılması gereken kıyafet de burası arkadaşlar. O halde e, boş bırakılan yere e, kıyafetleri ütülemek gelmesi gerekir. Doğru cevabımız C seçeneğidir.